Sen bu şiiri okurken ben çoktan bu şehirden gitmiş olacağım. Artık ne özlemlerimi duyacaksın bıçak yarısı ne de telefonların çalacak gece yarısı. Ve bu yüreğim olmayacak artık. Kaprislerinin hedef tahtısı. Seni sana, beni bir akıl hastanesine bırakıp gideceğim bu şehirde. Nasılsa kavuşamadım sana Nasılsa dudaklarının kıyısına varamadım Nedense bütün çıkmaz sokaklar adresim oldu ben nedense bütün kırmızı ışıklar üzerime yattı Ne yaptımsa bir türlü sana yaranamadım Artık adressiz, ışıksız, öylesine ıssızım Dünlerin kadar eskiyim, verdiğin acılar kadar paslıyım. İşte çıkıp gidiyorum hayatında. Nasılsa fark etmez senin için. Belki çok şanslı, belki de en yaşlıyım. Artık pusulam hasreti, saatim yalnızlığı ve takvimler sensizliği gösteriyor bana. Ne ilersin, yolcu yolunda gerek. Belki bundan sonra, belki senden sonra Adam olur bu asi yürek Ve dersini alır da bu sevdadan Bir daha boyundan büyük denizlere asılmaz kürek Yarın bu saatlerde Ben yollarda olacağım Kim bilir kaçıncı uykunda Masal mavisi bir rüyada Ve elbette o korsan yüreğin Yine pusuda Oysa İlk defa sesimi duymayacaksın. Sistemlerin sahipsiz, soruların cevapsız kalacak. Belki ilk defa içini kemirecek yokluğum, tanımadığın bir koku içini saracak ve ilk defa kendinle hesaplaşacaksın. Ne oldu? Ne oluyor? Ne olacak? Sonra bir gözün kör, bir kulağın sağır, bir ayağın kırık, bir kolun kesik. Düşeceksin yollara Yani baştan başa yarım Yani baştan başa eksik Bütün duvarlar üstüne yıkılacak Belki ilk defa Unutuluyorum diye için sızlayacak Ve sen bu şiir okurken Ayrılığımız çoktan başlamış olacak Belki de son tesellin Sana yazdığım bu son şiir olacak ve kim bilir unutulmuş bir gecenin tam ortasında başucundaki bir radyoda uykusuz bir şair yüreğini çınlatacak ve bir daha fısıldayacak kulaklarına sana adanmış bu satırları. Bütün şehirler uyur, İstanbul uyumaz ve bir gün bütün sevenler unutur seni. Ama bil ki bu şair yüreği. Asla, Asla.